Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedil Mustafa. Ve Ali'l Murtada ve Fatıme'z Zehra vel Hasenil Mucteba vel Hüseyin şehid fi Kerbela ve Ali Zeynil Abidin ve Muhammedil Bakir ve Cafer Sadık ve Musa'l Kazım ve Ali Rıza ve Muhammedil Cevad ve Ali'l Hadi vel Hasenil Askeri vel Hücceti İbnil Haseni salavatullahi aleyhim ecma'in. Allahümme ec'alna min etba'ihim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma yantiku anil heva in huve illa vahyun yuha. Yüce Rabbimiz Resulü Ekrem için sallallahu aleyhi ve sellem o hiçbir şekilde heva ve hevesle konuşmazdı. Onun bütün anlattıkları, konuştukları Yüce Allah tarafından alınan vahiy sonucudur. Bu ayeti kerimeden bizim anladığımız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem masum bir kişiliğe, şahsiyete sahipti. İkinci hutbemizde Peygamber Efendimizin masumiyet meselesini konuşacağız. Şimdi bu masumiyet meselesi İslam tarihinde tartışma konusu olmuş. Günümüze kadar da bu konuda uzlaşma olmamıştır. İbn-i Teymiye ekolü var, Vahabilerin tabi olduğu. Bunlar peygamberin ne önce ne de sonra masumiyetine inanmaz. Sadece Kur'an-ı Kerim ayetleri konusunda masum, hatasız, günahsız olduğuna inanırlar. Maalesef günümüzde Teymiyecilerden etkilenen bir kitle var. Günümüzde mealciler, Kur'an bize yeter diyen akım da bu fikirden etkilenmiştir. Acaba dedikleri doğru mudur?
Ehl-i Beyt'in bu konudaki masumiyet konusundaki hüccetleri nedir? Şimdi masumiyet demek günah işlememe kabiliyetine sahip olmak demektir. Peki bu özellik zorunlu mudur, ihtiyari midir? Bu çok mühim bir mesele. Eğer Yüce Allah peygamberlerini günah yapmama özelliğiyle programlamışsa melekler gibi, o zaman peygamberlerin yaptığı amellerden dolayı hiçbir şekilde ecir almazlar. Çünkü Allah böyle programlamış onları. Değil mi? Melekler mesela böyle programlamış melekleri. Melekler günah işlemez çünkü böyle programlanmış. Onlarda nefis yok. Allah'ın, Yüce Allah'ın emrinden, itaatinden hiçbir şekilde ayrılmazlar. Peki nedir bu masumiyet? Ehl-i Beyt ekolunda masumiyet şöyle aktarılmıştır. Yüce Allah peygamberleri beşinci ruh olan Kudüs ruhuyla şereflendirmiş ve üstün kılmıştır. Bu Kudüs ruhunu, Ruhul Kudüs dediğimiz ruhu şöyle anlayabiliriz. Basiretin tamamen açık olması. Yani onlar şu sadece iki gözle görmez, basiret gözleriyle mutlak bir şekilde görürler. Onlar her şeyi hakikati mahiyetiyle, hakiki mahiyetiyle anlar, kavrarlar. Onlar söylenen sözlerin ardında gizlenen amacı bilirler. Onlar niyetlerin ardında olanı bilirler. Onlar hiçbir şekilde haram işlemez, haram yemez ve hata yapmazlar. Neden mesela haram yemez? Çünkü onların maddelere bakış şekli ile bizim maddeye bakış şeklimiz farklıdır. Onlar maddeyi, yiyecekleri, nimetleri hakikatiyle görürler. Eğer yenecek şey haramdan kazanılmışsa onlar o yenecek şeyi haramıyla beraber görürler. Biz göremeyiz. Benim önüme veya sizin önünüze herhangi bir, bir tabak meyve koyulursa biz meyve olarak görürüz. Armutu armut, elmayı elma, şeftaliyi şeftali, üzümü üzüm olarak görürüz, değil mi? Fakat onlar öyle görmez. O yiyecek, o meyve eğer haramdan kazanılmışsa onu haramı ile beraber gördüğü için o yiyecekleri necis olarak görür, necaset olarak görür. Biz eğer müminler olarak veya insan olarak necaset görürsek, önümüze ikram olarak necaset konursa ondan yer miyiz? Yer misin? Necaset, pislik.
İşte imam, masum imam veya peygamber onu o şekilde gördüğü için onu yemez, haram işlemez ve bu ihtiyaridir. Eğer isterse yiyebilir. Onu engelleyen bir şey yok fakat yemez çünkü akla muhalif, masumiyet ilkesine de muhaliftir bu. Ona yalan söylendiği zaman o yalana kanmaz. Çünkü o söylenen sözün ardını bilir, görür. O Yüce Allah'ın duyan kulağı, gören gözü, konuşan dili ve dokunan elidir. Geçen hafta ne demiştik biz? İşte kişi, kul, normal bir mümin insan eğer Yüce Allah'a nafilelerle yaklaşırsa Yüce Allah buyuruyor ki Kuntu uzunuhu el-va'iye sami'a ve aynehu nazira ve yedehu'l batişa. Mümin kul bu durumdayken peygamber ne durumdadır? Masumiyet bu. Ehl-i Beyt ekolünde ve Ehl-i Beyt İslam'ına göre peygamber tebliğ görevinden önce de masumdu, sonra da masumdu. Peygamber Efendimiz'e Muhammedül Emin deniyordu. En emin şahsiyet olarak biliniyordu. Bu da onun masumiyetinin neticesidir. Günah işlediği, hata yaptığı, hiç kimseye haksızlık yaptığı görülmemiştir. Şimdi eğer biz peygamberin masumiyetine inanmayacaksak ne olur? Peygamberin getirmiş olduğu İslam dininin hepsi zan ve şüphe, şek altına geçer. Sen ne kadar desen ki işte sadece biz Kur'an-ı Kerim'in masumiyetle geldiğine inanıyoruz. Kur'an-ı Kerim bugün tek başına anlaşılacaksa eğer ayetler, istediğin yöne çekebilme imkanına sahipsin ayetleri. Neyle anlaşılır? Neyle zapt ve rapt altına alınmıştır? Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'nın sünnetiyle. Bakın müminlerin emiri İmam Ali, Allah'ın selamı üzerine olsun. Nehravan, Nehravan ehline elçi gönderdiği zaman İbni Abbas'ı ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki onlarla Kur'an-ı Kerim'le tartışma. Çünkü Kur'an-ı Kerim hammeletu zuevcuh. Çok sayıda mana ifade eder ayetler. Sen şu ayeti dersin, o diğer ayeti der. Ve anlaşamazsınız. Neyle dedi o zaman hüccet ikame edeyim, tartışayım? Buyurdu ki Peygamber Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem peygamberinin sünnetiyle onlarla ihticaçta bulun. Yani onlarla tartış.
Öyle dedi, öyle buyurdu. Bundan dolayı masumiyet meselesi çok önemli. Eğer Peygamber Efendimizin masumiyetine inanmayacaksak sünnet kısmı kesinlikle şüphe altına geçer ve Kur'an-ı Kerim'le de çelişir bu. Buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'de وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Resul size neyi verirse onu alın. Hangi emri verirse onu ifa edin. Neyden nehyederse, uzaklaştırırsa ondan uzak durun. Başka ayet-i kerimede velekum fi Resulillahi usvetun hasene. Allah Resulü'nde size, sizin için iyi güzel örnekler vardır. Men ata'a Resul fakat ata'a Allah. Kim Resulullah'a itaat ederse Yüce Allah'a itaat etmiştir. Ayetler bu. Peki başka yönden peygamberin masumiyetine iman etmeyen kişiler de ayet getiriyor. Değil mi? Hangi ayetleri getiriyor? Delil olarak وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى. Değil mi? Abese ve tevella. Abese ve tevella, Abese suresi sözde Peygamber Efendimiz yüzünü ekşitmiş. Bu Osman bin Affan hakkında indi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'in ayetiyle, Yüce Allah'ın söylemiyle muazzam bir ahlaka sahipti. Ve inneke ala hulukin azim. Şüphesiz ki sen muazzam bir ahlak üzeresin. O ve vecedeke dallan meselesi de dalal üzerinde olduğu anlamına gelmiyor. Peygamberlik vazifesini daha almamış, yani almadan önceki durumunu ifade ediyor. Yani dal anin nübüvve anil tebliğ. Peki başka bir şey getiriyor. Diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mubina liyaghfira lekallahu ma taqaddama min zenbike ve ma teahhar. Bunu nereye koyacaksın diyor. Değil mi? Diyor ki inna fetahna leke fethan mubina. Şüphesiz ki biz sana apaçık bir fetih nasip ettik. <clears throat> Apaçık bir zafer nasip ettik fetihle, Mekke fethi. لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. Zenb ya. Zenb bizim kullandığımız dilde nedir? Günah değil mi? Bak işte açık ayet. Diyor ki işte önceki ve sonraki günahlarını bağışlasın diye sana Mekke fethini nasip kıldı. Bunu nereye koyacaksınız ey Ehl-i Beyt tabileri? Var mı hüccet?
Eğer bu gerçekten böyle yüzeysel anlaşıldığı gibi ise bütün mektebiniz çöker. Peki ne burada yani anlatılan şey? Ehl-i Beyt bu ayete nasıl bakmıştır? Bakın. Birinci ayet ikinci ayetle irtibatlı. İnna fetahna leke fethan mubina liyaghfira lekallahu ma taqaddama min zenbike ve ma teahhar. Yüce Allah önceki ve sonraki günahlarını bağışlasın diye sana fethi nasip etti. Ne alaka? Yani fethi nasip etmeseydi günahı bağışlamayacak mıydı? Kaldı ki günahını bağışlamak için eğer fethi nasip etmişse, burada da bir çelişki çıkıyor çünkü ayetler birbiriyle bağlantılı burada. Ne kastediliyor bu ayette? Kastedilen şey ne? Şimdi Peygamber Efendimizin yaşadığı dönemde bir kabilenin iyi tarafı veya kötü tarafı, günahı veya hasenatı kabile reisine mal edilirdi. Yani onda vücut bulur. Bu bir. İkincisi tabi burada kastedilen biraz daha farklı ama bu da önemli bir parametre, önemli bir şey. Amellerin kabile reisine mal edilmesi, ona isnat edilmesi önemli bir kavram o zaman için. Fakat buradaki tabi biraz farklı. Bakın, Mekke halkı, Mekke müşrikleri Peygamber Efendimiz'i Muhammed Mustafa'yı sallallahu aleyhi ve sellem çok kötü biri olarak biliyordu artık peygamberliğe başladıktan sonra, yani tebliğ görevine başladıktan sonra ona delidir ithamı attılar. Cin ona musallat olmuş iftirasını attılar. Yalancı iftirasını attılar. Katil iftirasını attılar. Neden? Tebliğ görevine başladıktan sonra biliyorsunuz savaşlar yaşandı, müşrikler bayağı kayıp verdi ve Resulullah artık onlar için yeryüzünün en kötü şahsiyetiydi. Kim için? Mekke müşrikleri için öyleydi. Yani onların gözünde Allah Resulü yeryüzünün en kötü kişisiydi. En günahkar, en taksirata sahip kişisiydi. İşte ayet-i kerime ondan bahsediyor. İnna fetahna leke fethan mubina liyaghfira lekallahu ma tekaddeme min zenbike ve ma teahhar. Oradaki zemb taksirat anlamındadır. Yüce Allah Önceki Yüce Allah Mekke müşriklerinin gözünde, kanaatinde senin hakkında oluşan önceki ve sonraki günahları, taksiratı silsin diye sana fethin nasip kılmıştır. Ayetin asıl manası budur. Yani Yüce Allah Peygamber Efendimiz'e Mekke fethi, Mekke zaferini, Mekke fethini nasip ederek Mekke müşriklerinin gözünde, kalbinde oluşan o Resulullah kötü şahsiyettir portresini sildi. Mekke fethedildikten sonra Resulullah hakkındaki kanaatleri ortadan kalktı. Neden? Çünkü Mekke'yi fethettikten sonra Resulullah'ın onları yaptıklarına karşın katledeceklerini, katledeceğini sandılar. Ortadan kaldıracak bizi, öyle sandılar. Çünkü onlar o kadar eziyet etmişti Resulullah'a. O kadar eziyet etmişti ki o eziyetin karşılığı ancak kısasa kısas olur. Fakat ne oldu? Resulullah Mekke'yi fethettikten sonra yanına geldiler. Bize ne yapacaksın dediler ya Resulallah. Buyurdu ki beni nasıl tanırsınız? Dediler ki ahun kerim ve ebun rahim. Seni cömert bir kardeş abi ve merhametli bir baba olarak görüyoruz. Resulullah gözyaşı döktü ve entumut tulaka diye buyurdu. Sizi azat ediyorum, sizi bağışlıyorum diye buyurdu. İşte Resulullah'ın kendisine karşı yapılan bütün o kötülüklere karşı, Mekke müşriklerine karşı öyle davranması sonucu Mekke müşriklerinin kalbinde, gönlünde oluşan Resulullah portresi veya Resulullah'a karşı oluşan o öfke, kin, nefret o fetihle beraber müşriklerin kalbinden, yani çoğunluğunun kalbinden silindi. İşte o لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. Bu fetih sonucunda müşriklerin kalbinden Resulullah'a karşı o kin, nefretin silinmesi anlamına geliyor. Orada Resulullah'ın kendi günahı hiçbir şekilde kastedilmemiştir ayette. Araplarda böyle kullanımlar var. Arapçanın o gün kullanıldığı hali bilmek lazım Kur'an-ı Kerim'i iyi anlayabilmek için. Bu ve bunun gibi diğer ayetler var mesela Resulullah'ın sanki günah yaptığına işaret eden hepsinin Ehl-i Beyt mektebinde muazzam cevapları vardır. Hepsinin. Ve o mektep o kadar tutarlı ki Kur'an-ı Kerim tefsirinde İnşallah çok yakında Allah bize ömür verirse, muvaffak olursak Şu an yazmaya başladığımız Kur'an-ı Kerim meali bittiği zaman o tutarlılığı göreceksiniz inşallah. Geçen hafta ben bunun müjdesini verecektim size. Sadık hocamızla ve diğer arkadaşlarla bir Kur'an-ı Kerim meali yazma hedefimiz, amacımız vardı. Fakat sponsor bulamıyorduk. Sorun yani, kolay değil çünkü çok uzun soluklu bir çalışma gerektiriyordu bu. Allah'ın izniyle yardım vaadi edenler oldu, bize yardım edeceklerini vaat eden çok değerli mümin kardeşlerimiz oldu. Ve bir aydır Kur'an-ı Kerim meali üzerine çalışıyoruz. Bu meal çok farklı bir meal olacak. Yani bildiğiniz klasik Kur'an-ı Kerim mealleri gibi olmayacak. Çünkü bilinen klasik Kur'an-ı Kerim mealleri insanların ateist, ateistleşmesine, deistleşmesine sebep oldu maalesef. Ucu açık bırakıldığı için. Biz de şöyle bir metot izleyeceğiz. Kur'an-ı Kerim'in Ehl-i Beyt hadisleri ışığında anlaşılması. Neden? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmete iki emanet bıraktı. Kur'an ve Ehl-i Beyt. Buyurdu ki, La yefterika hatta yeride aleyyel havd. Bunlar ümmetimle hesap günü havuz başında toplanıncaya kadar birbirinden asla ayrılmazlar. Bu ne anlama geliyor? Demek ki Kur'an-ı Kerim ancak Ehl-i Beyt'le anlaşılabilir. Doğru anlaşılma, doğru kavrama ancak Ehl-i Beyt'in anlayış doğrultusunda, anlayışı doğrultusunda mümkündür. Bundan dolayı hazırladığımız ve hazırlamakta olduğumuz meal, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Ehl-i Beyt'inin ayetler hakkında söylemiş olduğu hadisler ışığında anlaşılacaktır. Allah bu mübarek faaliyeti tamama erdirmeyi muvaffak eylesin inşallah. Allah cümlenizin ibadetlerini dergâh-ı izzetinde kabul eylesin inşallah. Akulu kavli hâzâ velhamdülillahi rabbil âlemin vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed.